Selamlar dostlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan merhaba. Uzun bir süre video atamamamın sebebi okulların açılması oldu. Okullar açıldı, benim düzenim bozuldu. Çünkü alışmıştık video atmaya vesaire. Şimdi tekrardan sizlerleyiz. İnşallah sürekli videolar atmaya devam edeceğim. Siz de videolarımı izleyip like atıp ve yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz ve videoların devamlılığı için destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Mutlu bir haberle videomuza başlamak istiyorum. Görev sitemizi kurduk. Siz de görev sitemize gelerek para kazanabilirsiniz. Görev sitemizin ismi burada gördüğünüz gibi Görev Villası. Linkini de açıklamaya koyacağım. İsterseniz açıklamada, isterseniz de gorevvillasi.com yazarak ulaşabilirsiniz. Sitemizin ana sayfası bu şekilde. Gördüğünüz gibi kategoriler vesaire. Şu anda ödeme alan yok çünkü sitemiz yeni açıldı. İlk ödeme alanlar sizler olabilirsiniz ve buralara sizleri koyabiliriz arkadaşlar. Beğendiğiniz görevi seçin, istediğiniz görevi seçerek yapıyorsunuz. Daha sonra burada kullanıcılarımızı vesaire görüyorsunuz. Bunlar rastgele bir sayı arkadaşlar, dikkate almayın. Bu site sayesinde ev ekonomisine ek gelir sağlayan teşekkürler vesaire bunlar da bulunuyor. Burada gördüğünüz gibi düzenli kazanç sağlayabileceğiniz bir site olmasını hedefliyoruz. Buradan hızlı menü ve destek olarak da destek@gorevvillasi.com'a mail atarak ulaşabilirsiniz. Ve Instagram hesabımıza da buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Siteye nasıl kayıt olacağınızı hemen gösteriyorum. Kayıt ol dedikten sonra kayıt ol bölümü karşınıza geliyor arkadaşlar. Burada adınızı, soyadınızı, mailinizi, kullanıcı adınızı ve şifrenizi yazdıktan sonra kayıt ol diyorsunuz ve kaydınızı oluşturuyorsunuz. Kaydınızı oluşturduktan sonra giriş yap diyorsunuz. Giriş yap ekranında kullanıcı adınızı ve şifrenizi girerek girişinizi yapıyorsunuz. Siz kayıt olduktan sonra ilk girişinizi yaptığınız zaman karşınıza bir aktivasyon kodu bölümü gelecek. Mailinize gelen aktivasyon kodunu kutucuğa yazarak hesabınızı aktif ediyorsunuz arkadaşlar. Aktif ettikten sonra sitemizi istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ben hemen siteye giriş yapıp geliyorum. Gördüğünüz gibi sitenin içi bu şekilde. Burada bakiyeniz, yaptığınız görevler ve bekleyen görevler yer alıyor. Burada da duyuruları görebilirsiniz. Biz her yaptığımız duyuruyu buradan görebileceksiniz. Daha sonra görevler bölümüne gelelim. Burada şu anda 4 adet kategorimiz bulunmakta. Instagram, Gmail, YouTube ve Telegram. Telegram grubumuza katılmak için hemen bakalım. Görevi nasıl yapacağınızı da gösteriyorum. Telegram kanalımıza katılın adlı bir adet görev var. Ben bir tanesini deneme amaçlı yapmıştım. Burada normalde 2 adet görev bulması gerekiyor. Kazanç 10 kuruş ama damlaya damlaya göl olur diyoruz arkadaşlar. Şu anda 100 kişilik ama bu görev yani sürekli arttıracağız, merak etmeyin. Yap dedikten sonra Karşımıza böyle bir ekran geliyor. Burada görevin adı, kazancı ve görevin açıklaması. Görevin açıklamasını dikkate almanızı öneriyorum. Çünkü yanlış yaparsanız göreviniz reddedilecektir ve bakiyeniz yansıtılmayacaktır arkadaşlar. Burada Telegram kanalımıza katılın ve fotoğrafını gönderin diyor. Kanaldan çıkanların görevi reddedilecektir diyor. Linke git diyerek Telegram kanalına gidebilirsiniz. Buradan linke git dediğinizde Telegram kanalına gidiyorsunuz ve Telegram kanalına katıldıktan sonra ekran fotoğrafı alıyorsunuz. Daha sonra resim yükleme sitesine geliyorsunuz. Şu anda açtığım siteye. Burada buraya tıkladıktan sonra bilgisayarınızdan veya telefonunuzdan hangisine yapıyorsanız oradan resmi seçip yüklüyorsunuz. Site size bir link verecek. O linki ise buraya yapıştırıp bize gönderiyorsunuz arkadaşlar. Biz de görevinize bakıp eğer doğru yaptıysanız onaylıyoruz ve bakiyeniz hesabınıza geliyor arkadaşlar. Yapılan görevler bölümüne geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi Telegram grubumuza katılın. Ben bunu deneme için yapmıştım arkadaşlar. Daha sonra çekim yap bölümüne geliyoruz. Çekim yapabilmek için minimum 10 TL tutarında talepte bulunmalısınız diyor. Yani 10 TL'nin altında bir tutarınız varsa bunu çekmek istiyorsanız çekemeyeceksiniz çünkü hata verecektir. Biz ileride bunu 5 TL'ye düşürmeyi planlıyoruz. Kullanıcımız arttığında buna bakacağız arkadaşlar. IBAN veya Paparano'ya ödeme yapıyoruz. İleride TOSLA, Paycell ve Faps'a da ödeme yapabilme imkanımız gelecektir. Buraya IBAN veya yani IBAN yani banka, Paparano veyahut yazıyorsunuz ve bize gönderiyorsunuz. Buraya da çekmek istediğiniz yani 10 TL'nin üstünde bir tutarı yazıyorsunuz. Ben burada yine deneme yapmıştım. Çekim yap dedikten sonra talebiniz bize ulaşıyor. Duyurular bölümüne gelelim. Burada ana sayfada gördüğümüz gibi tekrar duyurular bulunuyor. Sitemize hoş geldiniz. Görevler yaparak para kazanabilirsiniz. Bol kazançlar. Profil bölümüne girmeyeceğim çünkü profilde e-mailim, kullanıcı adım, şifrem vesaire her şey bulunuyor. Oradan istediğinizi değiştirebilirsiniz. Çıkış yap dediğinizde ise kolay bir şekilde siteden çıkışınızı yapabilirsiniz. Burada da gördüğünüz gibi ismini tıkladığımızda hesabım yani profil bölümüne tekrar gidiyorsunuz ve buradan tekrar kolay bir şekilde çıkışınızı yapabiliyorsunuz. Ben çıkış yap dedim ve ana sayfaya yönlendirdi gördüğünüz gibi. Burada hizmetlerimizi vesaire dediğim gibi görebiliyorsunuz. Sonraki videodan anında haberdar olabilmek için kanala abone olmalısınız ve bildirimleri açmanız gerekiyor arkadaşlar. Bildirimleri açtığınızda ben video attığımda size bildirim gelecek arkadaşlar. Bu da sizin yararınız olacak. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.